Ah, rahatlamak için yalnız zaman geçirmekten çok memnunum. Bu yaz gecesi şöleni kargaşadan uzaklaşmam için ihtiyacım olan tek şey. <clears throat> Ve Todd'dan.
Tamam, gerçekten samuray gecesini özlemek istemiyorum. Dövüşe son vermeye ne dersin?
Ha? Ha, sonik frekanslar üretebilen bir kuyruk.
Ha, ben bunu unutmuştum. Oh, şimdi gerçekten battın. Hey, pes etme zamanı.
Ha, kuyruğun hızı çok yanıltıcı, takdire şayan bir şey.
<laughs> Evet biliyorum. Ben en iyiyim. Kılıç lütfen.
Onu ancak elimden alabilirsin.
Ah dostum, sen ciddi misin? Zırhın tamamen kırıldı.
Doğru ama hala beni yenecek güce sahip değilsin. Sahip olamayacaksın da.
Tabii canım. Beni tanımıyorsun.
Öyle mi? Boyundan büyük işlere kalkışan bir çocuksun. Kontrol bile edemediğin ödünç alınmış bir gücü kullanıyorsun.
Yanılıyorsun.
Gücün ne olduğunu biliyor musun? Eğer teknolojin olmasaydı ne olurdun ki?
Ben...
Aciz biri.
Ne?
İşe yaramaz.
Yeter artık.
Kendi ümitsiz acizliğinden kaçan küçük ve ürkek bir çocuk.
Sana yeter artık dedim. Ümitsiz kimmiş bakalım?
Orada olmalıydınız. Onu öyle bir havaya uçurdum ki düşme sesini bile duymadım. Sahiden çok destansıydı. Kahramanca bir sondu.
Yani tuhaf tekno şövalye öylece pes mi etti?
Hayır, onu yendim. Adil şekilde.
Ama geri dönmeye zahmet etmedi diyorsun.
Neden etsin ki? Onu gelecek haftaya yolladım. Oraya geri dönmesini bekleyecek sabrım da yoktu.
Orasına inandım.
Aslına bakarsanız kılıcı kurtaran şey de sabrımın olmamasıydı.
Açıkçası şövalyenin çalmaya yeltendiği kılıç bir taklitti. Orijinal olan kılıç halka açık değil.
Öyleyse neden çaldı?
Usta bir dövüşçü ileriyi düşünür. Asla anı değil.
Ne? Bu da mı kaligrafi konuşması?
Bana göre o adam her kimse seni test ediyormuş.
Evet, bu bana da mantıklı geliyor.
Test etmek mi? Testi yüksek puanla geçtiğimden eminim.
Belki günü kurtardın. Ancak savaş önümüzde.
Bekle, sen kılıç ustası mısın?
Vay canına.
Bir samuray içinde birçok erdemin yazılı olduğu Bushido kitabına göre yaşar. İlki kılıç dövüşü, diğeri de kaligrafidir. Şimdi samuray zırhını denemek için bir gönüllü gerekiyor.
Aa, ben buradayım. Ha?
Hadi canım. <laughs> Harika. Bana bakın. <laughs>
Tamam, belki de deneme sırası başkasındadır. Mesela bekleyen ben gibi.
Onu en son sen deneyeceksin. Bu senin için iyi bir sabır egzersizi olur.
Bence hakkı var. Ha, sıradaki ben olsam.
Aa!